İhracatımızı dediği gibi toplam olarak baktığınızda bir değer bütünlüğü. Bizim de otomotiv endüstrisi olarak baktığımızda şu anda Türkiye'nin diğer ihracatları arasında aslında kilogram değeri olarak baktığınızda yüksek diğer sektörlere, ama dünya geneline baktığımızda maalesef diğer markalara göre otomotiv endüstrisinin de kilo başına, ton başına olan değeri düşük. Bu demektir ki bizim biraz daha katma değeri yüksek, teknolojisi yüksek ürünlere doğru kaymamız gerekiyor. Ama Türkiye'de otomotiv endüstrisi dahil genel artık bir üreticiden Ar-Ge, yani birçok sınai mülkiyet haklarını da ele geçiren kendi dizaynı, kendi geliştirdiği, kendi markaları üzerine doğru kayma var. Bu da şu anda devletin de koymuş olduğu strateji belgeleri içinde özellikle Ar-Ge teşvikleriyle önemli ölçüde destekleniyor. Bunları da fiilen de biz şu anda görebiliyoruz. Türkiye'deki toplam Ar-Ge merkezleri içinde baktığımızda en çok Ar-Ge merkezi de otomotiv endüstrisinde 50'ye yaklaşmış bir Ar-Ge merkezi var. Bunlar da son 3-4 yıl içinde hızla gelişmiş. Demek ki artık kendi üretimimizi, kendi dizaynımız, kendi geliştirdiğimiz markalarla destekleyebilecek noktaya doğru gidiyoruz. Bunların olması ihracat yaptığımız malzemelerin, ürünlerin değerlerinin daha yüksek olmasını, böylece hedeflerimize de, bu parasal olarak koyduğumuz hedeflere de daha çabuk tabii ki ulaşmamızı bence bize imkan sağlayacak bu konuda.